Bakın ne yazdım.
Nereye gidiyoruz?
Aşağı.
Nemin verdi?
Alo.
Nemin verdi? Göt var. Göt kim? Ümmidin.
<laughs> O benim.
Dur dur bir şey yazacağım.
Esrin oyun içi sesini aç lan.
Oğlum sesiniz gelmiyor bana. Niye böyle?
Oyun içi sesi aç Asrın.
Bir dakika ya. Şuradan yapayım.
Voice detection yap şeyi.
Nasılım beyler?
Oo, yakışır.
Benim ses gitmiyor oyundan. Discord'dan konuşuyorum ben.
Ay aman tamam.
Voice detection yaptın mı?
Yaptım olmadı.
Patat o zaman biz de mi şey yapak? Bunu kapatıp Discord'layak.
Olabilir.
Tamam hemen hemen şey yapayım.
Nasıl kapatacağım?
Audio'dan voice detection'ı push to talk yap. O kadar. Alo.
Sesin geliyor mu?
Geliyor şimdi.
Hı, sesim geliyor.
Lan ne iyi oldu la şu oyuna girdiğimiz. Ana nasıl oyunmuş bu? Hadi ne yapıyoruz?
Oğlum sanki girmemişiz gibi. Gel la gemiye. Ama kameraman kim olmak ister beyler?
Aldınız mı flashlight'ları?
Bir tane var bende.
Ben almadım flashlight.
Ya amanım al bıraktım yere.
Namı namında.
Zaten bir şey yaramıyor ya. Üç kişi izliyor videoyu. Beyler ben arkadan ışıkla destek yapayım. Siz gidin bakalım.
Lan bura ikinci level.
Map'ler randomluyor herhalde ya. Anlamadım ki.
Ya da Çakır asker Mehmetçik arkadaşıyla level kastı.
Ne alaka amına sikeyim. Kameraya götün çıkıyor bak.
Mehmetçik. Mehmetçik. Mehmetçik.
Bu ne lan yerde?
Mehmetçik. Mehmetçik.
Kemik var yine.
Onun ay.
Aşağı inelim.
Ne sikim oyunu amına.
Bir de bir şey yakalandığı zaman kaçma ihtimali yok abi. Saçma.
Alıyor zart zort sikiyor.
Evet abi. Kaçamıyor ki.
Elektrikli silah milah yok mudur ki acaba?
Ben bir çıksam amına koyayım yedim baba fingoyu kanka.
Kardeşim dur öp. Aman.
Kanka bu ne biçim map la? İçim sıkıldı amına koyayım. İğrenç.
Nereye gittin lan Batat? Nereye gitti bu?
Lan.
Ya bir de üm yazmış ya.
Yeni mi gördü onu?
Ba- bana bak bana. Atlıyoruz mu?
Atla dayı. Aşağı mı? Ha amına. Ananı sikim.
Ha mermi bitti.
Ananı sikim. Otomatlar ileri. Öldün mü lan? Ölmemişim. Devam ki.
Ananı sikeyim ben de.
Neredesiniz la?
La oğlum beni.
Matkap orospu çocuğu. Tipe bak. Beyler yukarıdayım, bir şey yapmaz. Ananı sikeyim. Gitti.
<laughs>
Gitti.
Yukarıya şuradan çıkılıyor.
Yok la duruyor duruyor burada.
Çıkalım. Biz nereden gideceğiz?
Oksijenimiz var daha.
Hayır.
Soldan gidebiliriz.
Soldan mı? Ananı.
Ananı s-
Ne yapıyoruz?
Zıplayamıyor değil mi bu?
Şu piç bir uzaklaşsın. Yok yok.
Ananı s-
Amına koyayım çakıl.
Yaşıyor yaşıyor.
<laughs>
İşte. Orospu çocuğu.
La sola kaç, sola kaç.
Koş koş koş.
Zıplayamıyor değil mi? Çak.
Altıma sıçtım nerede?
Nereden gittin lan?
İyi
Emir bıçak.
La burada burada burada.
zıplayamıyor.
Ha oradan mı? Oradan gel gel. Burada kapalı yol.
Bura kapalı. Orta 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 orta.
Or orta.
Aslında siktiğini çektin mi?
Çekti herhalde. Gerçi videodayız zaten de.
Ya oğlum bura nereye? Ya gelin ne yapıyorsunuz? Kanka
Göt kim?
Nereye gittiniz lan?
abi zamanınıza koyayım.
Göt as.
La öleceğiz
Anam altta altta.
Nasıl kur?
ama.
Burası değil burası değil. Geri dön geri dön.
Nasıl?
Ananı kim?
Ya. Ananı sikeyim.
Allah.
E abi burada da
Bu ne?
Ananı sikeyim.
mask.
A- Sağa girdim.
Sağdan gelin.
La kaldım burada ben. Batat sağda mısın?
Sağdayım.
Dur geleceğim, matkap burada.
Matkap Faruk.
Dur neredesin? Geldim.
Işık açıyorum bak.
Hah, geldim.
Ya şuradan gidelim amına.
Oksijen bitecek. Oksijen.
Çakır neredesin?
Ben korktum.
Oğlum bura aşağı iniyor.
Ananı
Nereden gideceğiz?
Hayır geleceğiz büyük ihtimal. Abi böyle işin. Buradan gelmedik ki.
Dayı. Ah be dayı.
Yedik kaza.
Kamerayı aldınız mı lan?
Yani Allah.
Öldün mü sen?
Oğlum ben sence yaşıyor muyum? Önünüzde öldüm.
La pezevenk görmüyoruz ki biz senin öldüğünü.
Lan köşede salyangoza hepiniz çıkmadınız mı?
Lan ya Allah kahretsin.
Ananı sikeyim.
Yok oğlum mal mısın? Ne salyangozu? Abi sıçtık.
Üst kata bir şekilde çıkmanız lazım sizin de.
Oksijen bitiyor.
Üst kata çıkış yolunuz yok mu ya?
Yok.
Hiç mi yok oğlum?
Yok.
Ama az
Nasıl bir yol?
Opsiyonel.
zaman kaldı. Kanka burada şey var. Kaldı.
Geliyor bir şey yaklaşıyor. Uzaklaşsanız iyi olur oradan.
Neredesin lan Aslı?
Buradayım la. Öleceğiz ama. Oksijen bitiyor. Kanka buraya çıkamıyoruz mu?
Kamera da yok.
Atlayamıyoruz mu ya?
Oğlum nasıl gideceğiz? Bura aşağı iniyor.
Kanka kilitlediler yolu.
Tırmanma animasyonumuz yok.
Ya amına kanka.
Sağdan geçiş yok değil mi?
Ya
<laughs> Amanın olduğunuz yerde nasıl kaldınız oğlum öyle?
yok
Ananı sikeyim.
dedi. Dedi kanka.
Aa, sağdan gidemez misiniz?
İki tarafta da var.
Batat ar şey
Ananı sikeyim.
arka taraftan sol arkadan böyle gidemez misin?
Ya
Orası nereye gidiyor? Aynen o yol.
Gel bakalım.
kanka amına koyayım şey var.
Orada bir şey yok mu? Mer hapishane gibi girişi var oranın.
Bura mı?
Öldüm ama.
<laughs>
Burayı mı?
Oraya diyorum aynen aslında.
Nerede Aslı nerede Çakra takip?
Atlıyor.
Hapsin o taraflarda. Sen ölmedin mi lan Batat?
Öldüm.
Lan salyangozun üstüne koştum pezevenk öldüm diye anlatıyor bir de.
Yarrak. Diğer tarafta da şey var.
Ben atlıyorum ya.
Oradan devam et. Nereye aşağı mı yine? Anasını sikeyim böyle. Karşıya atlayabiliyor musun?
Kanka atlıyorum da.
Aha buldu çıkışı bura çıkış.
Ne çıkışı kanka?
Bu ne oğlum?
O ne? Kanka.
Pistonları buldum.
İbo'ya geldi abi.
Radyatör kasabası ama.
Oksijen ya.
Meytra hoş geldin.
Kamera da yok.
O yok, bu yok.
Hayır.
Ay yok koyun.
Koşamıyorum.
Ölecek mi be oksijensiz?
Muhtemelen. Bu ne oğlum? Abi ya. Batuhan buradanmış çıkış.
Vay amık ya.
Abi nereden bilelim?
Oksijenin götüne kaçacak. Koş dayı koş.
Koşamıyor ki ama.
Öldük dayı, koşmuyor adam.
Bunu sikeyim, sakat olarak
Tam varacak.
varamayacak.
Ölecek ölecek.
Tüpü bitti ama.
Öldün mü?
Şuna bak, tüpün ucu gözükmüyor. Aha kamera. Kamera burada bir yer.
Ananı.
Ananı. Aha burada.
<laughs> Adam öldü amına koyayım.
Aga ne oldu ya? Bu ne la, çukur açmışlar buraya.
Çakırı sikeyim.
Metet sinirlenmişsin ya.
Yüzme havuzuymuş. Yüzme havuzuymuş.
Oğlum silah tabanca yok mu bu oyunda ya?
Gel la gel, sabah olsun bir yatak da.
Sabah zaten.
Akşam oğlum şu an.
Niye güneş var o zaman? Yara.
Güneş akşam batıyor ya aman siz.
Terörist çak. Çektem.
Hangi piç yatmadı? Fener de yok ki. Şurada yedek fener vardı burada bir yerde. Nerede o ya? O da yok.
Ben aldım. Ben aldım la. Gördüm.
Afiyet olsun paşam. Bizde para var mı?
Ama gitsek gitsek orada da fenerlerin şarjı yok.
Para da yok.
Al asıl. Gök attım.
Kamerayı da biriniz alsın, ne istersiniz?
Hadi binelim gidelim.
Kamerayı almıyorsunuz mu?
Yok.
Niye almıyorsunuz lan?
Porno, porno kameramanı Çakır.
Mustafa Sarı'nın kasetini çekti çakır. Of taşaklarım ağrıyor.
Gazla dayı. Gaz.
Alaaddin'in sihirli lambayı ben sattım.
Aynı yer mi? Evet. Üst katı herhalde burası.
Ya amına koyayım nasıl bulacağız? Hep aynı yere indirsene.
Oyun başı üç beş dolar verse de bir şey alsak bari. <laughs>
Aha bir şey var şurada.
Bombacı mı?
Çakın ananı.
Ananı sikeyim.
Çektin mi?
Çektim.
Abo geliyor. Ama öldürecek bizi lan.
Ananı sikeyim.
Ananı
Lan lan. Gelin lan şuradan atlayak gelin.
Lan. Ukrayna Savaşı. Amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Aslı nerede?
La oğlum içeride asın.
Nerede kaldım?
Batat batat bize dön. Ananı sikeyim.
Kanka siper at. Atatürk cephede.
Ananı satayım. Lan ne açıyorsun?
Dayı beni gördü, beni gördü. Amına.
Çektin mi? Anam anam. Çakı siper at.
Kaç kaç. Ananı satayım.
<laughs> Çok komik la.
Ananı satayım. Amına ananı satayım. Ananı satayım.
Aslına bak domalmış.
Çocuk öldü ama.
Gözüne flash tut aslında.
Aslan gelebiliyor mu lan?
Yok.
Amına. Oğlum bu ne?
Çak. Abi çık çıktığımız göreve bak.
Beni öldürecek bu ya.
Dodge'layabilir mi onu? Ama Aslan bak.
Dayı ne dojlaması.
Aslan.
Adam.
La bir de başka karakter gelmiş.
Aha. Aslına bin.
Allah kahretsin.
Neredesin Aslan? Aslan?
Oradayım ben, girişteyim.
Gelebilecek mi? Karakter gitmiş gibi.
Neredesiniz?
Ben gemideyim. Gemiye gel.
Geldim.
Filmde kalmadı zaten. Batat öldü. <laughs> Gidelim ama. Batat öldü. Aa, Batat da öldü. Aa.
Patat bum.
Adam burada öldü.
Hiçbir şey yok.
Batat gel lan. Kasetin çıkmış. <laughs>
Oğlum yeni makineler gelmiş herhalde.
Oğlum ne oluyor la?
Bir yerde ses geliyor. Kafam.
Bilgisayar dondu, ses geliyor mu?
Yok la donmadı oğlum.
Geliyor.
Dondu oğlum bilgisayar.
Nasıl dondu lan?
Şey, bir şey alamıyor.
Error verdi oyun.
Aa Asın yok. Gemiden Asın çıkmadı ama.
Çık gir. Aslında. Geri bağlanabiliyor değil mi?
Aynen aynen. Davet ederiz ya direkt.
Silajına çektim.
Bu şey video çıksın emmi sen onu bir ala dur ben aslında davet edeyim.
Çek bulomuz yine. Çek bulomaz.
Offline gözüküyor ne alakalı? Oğlum aslında niye davet edemiyor gözüküyorum ben? Çıkmadı mı la Batu?
Yok.
Takıl bozuldu mu oğlum ne oldu?
Kanka oyun öldü galiba.
Ver lan videoyu ver. Bir full aç kapa mı yapsak? Ne dayı?
Yani.
İki saniye bir aç kapı yapalım istersen.
Ne bileyim amına. Ne bileyim ne amına koyayım.
Oğlum çektiğimiz her, çektiğimiz her şey yarrağıma
Bir kick at. Bir kick. Dur dur. Seni bir kick desem. Bir bakalım. Video kaseti çıkar mı? Hmm, yatıp uyansam.
ka- katılabiliyor mu? Beni davet etmiyorsun.
Şu an gözükmüyor işte. Bayağı saçma sapan. Bir yatıp uyuyayım.
Hadi gel gidelim.
Yok dümdüz offline yazıyor aman abi. Ne alaka? Oo bayağı buglanmış dayı bu.
Neyse bugün bu kadar yeter.
Bir roketimiz yok mu be dayı?
Hadi bir roket girdik ya. Roket dediğin an, roket dediğin an ben bozarım.
Oley be.
Roket mi?
Aynen.
Çıktım.